Instagram adımız da aynı arkadaşlar. YouTube adımız da aynı. Instagram adımız da aynı. PUBG aynı. Roblox aynı. Brawl Stars aynı. Tüm her yerde adımız aynı. Fuzi Becekeliymiş. Oo, bu kartta bari bu ikinci Fuzi. Evet, Fuzi Beşiktaşlıymış. Direkt Quaresma'yı bulduk. Arkadaşlar aramadığımız zaman buluyoruz değil mi? Chat. Bak İlkay Gündoğan nerede? Evet bak. Osimhen, İlkay. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak aradığımız zaman bulamıyoruz değil mi? Aradığımız zaman bulamıyoruz. Ama bak öyle normal açtık. Hiç böyle Quaresma'yı aramıyormuş gibi direkt Quaresma çıktı. Quaresma'ya 99 vermişler. Icardi 77. Evet. Icardi 77, Quaresma 99. Icardi 20 milyon euro, Quaresma'ya paha biçilemez demişler.